Denzel Dumfries 18 Nisan 1996'da Rotterdam'da doğdu. Arubalı ve Surinamlı kökenlere sahip olan Dumfries, çok kültürlü bir ailenin çocuğu olarak büyüdü. Futbola geç yaşta, 17 yaşında profesyonel düzeye adım atarak dikkat çekti. İlk olarak Sparta Rotterdam'da parladı, ardından Heerenveen ve PSV formalarıyla kendini kanıtladı. Doğal pozisyonu sağ bek olan Dumfries, yüksek fizik gücü, sürati ve bitmek bilmeyen enerjisiyle sahada adeta bir dinamo gibi çalışır. 2021'de Inter'e transfer olarak Avrupa'nın büyük kulüplerinden birine adım attı. Aynı yıl Euro 2020'de Hollanda milli takımı ile sergilediği performans, onun uluslararası düzeyde tanınmasını sağladı. Saha dışında ise sakin ve ailesine bağlı biri olarak bilinir. Kökenlerine duyduğu saygı, mütevazı duruşuyla birleşince onu sadece güçlü bir futbolcu değil, ilham verici bir karakter haline getiriyor. Barcelona karşılaşmasında attığı goller ve yaptığı asist ile bir kanat bekin hücuma yapacağı katkıları en üst seviyede gösterdi.